Kendisinden 25 yaş küçük sevgilisi Çağlar Ökten'le evlenmeye hazırlanan Seda Sayan'a oğlu Oğulcan Engin tepki gösterdi. Engin'in kendisinden 3 yaş büyük Ökten'le annesinin nikahına katılmak istemediği öne sürüldü. Engin'in her ne kadar annesinin mutluluğunu istese de Sayan'a sessiz sedasız evlen şartını koştuğu iddia edildi.
Bu arada kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyoruz.
Her perşembe Instagram'dan canlı gerçekleşen Mert Vidinli ile Sıkıştıran Sorular programının bu haftaki konuğu oyuncu Müjde Uzman oldu. Son dönemde hayatında neler olduğundan bahseden Uzman, pandemi sebebiyle uzun bir süre setlere ara vermiştim ancak Evlilik Hakkında Her Şey isimli dizideki konuk oyunculuğumla yeniden ekranlara döndüm. Bu set ortamı benim için de bir hatırlatma oldu diyebilirim. Uzak kalınca özlediğimi fark ettim. Şu an bir proje yok. Bunun dışında 10 aydır Oğuzhan Uğur'la ilişkimiz çok tatlı ilerliyor. Bu sebeple de bir süredir ortalarda yoktum. Seyahat etmeyi çok sevdiğimden dolayı kendisiyle beraber şehir dışında konserlere gidiyorum açıklamasını yaptı. Sadakatsiz'in yıldızı oyuncu Cansu Dere bu diziyle İspanya'da da büyük bir hayran kitlesi yakaladı. Dere ülkenin önemli ödüllerinden 73. Fotogramas de Plata için önceki akşam Hard Rock Hotel Madrid'de yapılan törene katıldı. Oyuncu sahneye çıkarak dizi kategorisinde en iyi kadın oyuncu ödülünü La Casa de Papel'in müfettiş Alicia Sierra'sı Najwa Nimri'ye takdim etti. Gece boyunca dizinin ünlü profesörü Alvaro Morte ve Nairobi'si Alba Flores'le sohbet eden Dere'ye Kırmızı Halı'da da ilgi büyüktü. Oyuncu Demet Evgar, 6 aydır aşk yaşadığı işletmeci Levent Babataş'la aile arasında düzenlenen sade bir törenle geçtiğimiz haftalarda evlenmişti. 3 aylık hamile olduğu iddiaları sonrası nikah masasına oturan Evgar, magazin gündeminde bir süre konuşulmaya devam etmişti. Ünlü oyuncunun cinsiyetinin kız olacağı öğrenilen bebeğe vereceği isim de merak konusu oldu. Birsen Altuntaş'ın haberine göre güzel oyuncu kızına hem en sevdiği şiir olan hem de gözlerinin rengi olan Mavi adını verecek.
Geleceğim.
Bir 15 saniye beni dinleyebilir misiniz? Ben kadınım. Eşitlik benim hakkım. Ben kadınım. Öldürülmek istemiyorum. Ben kadınım. Gücümün farkındayım. Değişiyorum ve dönüştürüyorum. Teşekkürler.